Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü konumuz hırslı olmak. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz hırs insanı her türlü kötülüğe doğru sevk edebiliyor. Bunların başında birincisi dünya hırsıyla hırslanmak, dünya malına karşı hırslanmak ve mevki makam için hırslanmak, şehvet için hırslanmak değerli kardeşlerim. Dünya malı ve dünya için hırslan, hırslanan insan her türlü yolu mübah görüp ve onda vardır bende yoktur diye helal harama bakılmaksızın bütün yolları mübah görerek ve bir hırs içerisinde dünyalık elde etmek için var gücüyle çalışmaktadır değerli kardeşlerim. Bu da ona e, hep ben yaparım, ben ederim mantığıyla diğer insanlara karşı zalimce hareket etmeye sevk ediyor. E, Allah-u Teala böyle durumlarda bizleri korusun değerli kardeşlerim. İkincisi mevki ve makam için hırslanmak. E, belli bir makama ve belli bir mevkiye gelmek için diğer arkadaşlarına, e, diğer kişilere karşı e, suizanda bulunarak ve onları kendine basamak e, yaparak e, üst seviyelere çıkmak için elinden gelen bütün çabaları sarf ediyor. Çünkü kendi çıkarı için her türlü işleri yapmakla sakınmıyor. E, neden? Çünkü hedefi var, hırsı var. Makam ve mevki elde edebilmek için e, bunu yaparken e, hırsına kurban oluyor ve hiç başka bir şeyi görmüyor gözleri. E, kalp kırıcı, e, ondan sonra e, kötü davranışlara bakılmaksızın diğer arkadaşlarını kendine basamak haline getirip ve onların basamaklarıyla yukarı çıkıyor değerli kardeşlerim. Bu da e, makam ve mevkiyi elde edebilmek için diğer arkadaşlarının kalplerini kırmak ve günaha giderken farkına varmadan e, günah işleye işleye yukarıya doğru çıkıyor değerli kardeşlerim. Allah-u Teala dünya hırsı, makam, mevki hırsından bizi korusun. Üçüncüsü şehvet hırsı değerli kardeşlerim. Günümüzde hepiniz görüyorsunuz. E, anlatmaya gerek var mıdır yok mudur? Yine de biz anlatalım. E, son dönemlerde insanların fenomen olma yolunda yapmış olduğu e, hareketler, giyim, kuşam, e, antikra böyle değişik değişik e, hareketler e, yaptıkları hepimiz görüyoruz. E, neden? Fenomen olabilmek için, şehvetini ortaya koymak için, hele hele e, bütün bayan kardeşlerimden özür dilerek e, kendini bilmez e, yeni TikTok tarzı şeyler e, fenomen olmak için e, olmayacak şekilde hareket etmek, ahlak, namus ve şereften yoksun bir şekilde e, amacına ulaşabilmek için e, olmayacak şeyler yapıyorlar değerli kardeşlerimiz. E, bunu da İslami olarak baktığımız zaman kendisini Müslüman görüp de ama hiç alakası olmayan hareket ve davranışlarla beraber e, insanları kötü örnek olduklarını farkındalar. E, ve bu farkındalığı bildiği halde gitmiş olduğu yolları terk etmiyorlar. Ve buradan da bütün ailelere sesleniyorum. Değerli kardeşlerim, değerli anne ve babalar, çocuklarınıza şehvet yolunda e, hırslarından dolayı onları dikkat takip etmeniz gerekiyor. E, çünkü diğer insanlara kötü örnek oluyorlar ve bu kötü örnek onlar e, onlar oldukları zaman günahları onların e, boyunlarına giriyor. Çünkü kötü örnek oluyorlar değerli kardeşlerim. Ee, İnşallah ailelerimizi böyle türlü şeylerden uzak tutmaya çalışalım değerli kardeşlerim. Ee, Ramazan ayındayız. Ramazan ayının da artık e, ortalarına doğru geliyoruz. Ee, İnşallah Allah-u Teala Ramazan'da mağfiretini, beraatini alan kullarından eylesin. Günahlarından arınmış, Allah'ın huzuruna pak ve temiz bir şekilde bayrama erişmesini nasip etsin Allah-u Teala bizlere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.